bunu. Piyasada hiç kartı fiyata bulamazsın. Korpa abi namusu dürüst bir tüccardır. Aklına bir şey gelmesin. He, isminden belli. Abi, şimdi bunlar ikinci el değil mi? Hani yenisini alan eskisini sana satıyor o şekilde değil mi? İkinci el. Kaçak, çalıntı, hepsi var. Bak ya, en önemlisi ticarette şeffaflık. Ben dedim sana Korpu abi dürüst ticerdir diye. Kız al işte ne güzel akıllı telefon. He, senden akıllı zerim belli. Abi bize kaça veriyorsun bunu? Ben senin kardeşinin biliyorsun. Keçek ismini hep <laughs> Kız bunda kart var. Aa! Ara kontörlü kart. Kontörü de dolu mu ki? E, ara bakayım beni. Alo kimsiniz? Tülay ben. Tülay numaran çıkmadı gülüm. Bu kimin telefonu? Sanırsam çalıntı telefon Zerrin. Deniyor bir arkadaşım yüzünden sokaktan aldım da. Ee sen bugün deniyorlar konvansiyonuna gidip başkanlığa aday olmayacak mıydın? Oradaki konuşmanda bu şikayetine değer verirsin. Sohbet etmek isterdim ama bedava kontrollerim bile sana harcayasım yok. O bakımdan seni düşen çeneni yerden alırken ben kapatıyorum. <laughs> kontürü de var ha enteresan. Ay Korpu abi işte böyle sürprizlerle doludur. Bir keresinde kendisinde televizyon aldım. Niye göstermiyor, niye göstermiyor? Var ya arkasını bir söktü ki. i̇çinde kesin kilisan eli çıktı kız. Anlatırken hatırladı bu neşeli bir hatıra değildi. Zerrin içim kalktı. Lan senin ipinle kuyuya ineli. Mesaj geldi. Ne diyor? Bu akşam okey mi? bir salak manitasını arıyor. Bu akşam işim var, yarın akşam olur mu? Yaz kız. Serim, ben bu kartı atacağım ve benim içimde böyle kötü bir altıncı his var. Kız, senin altıncı hissin olsa ona buna kanıp bu yollara düşer miydin? Bence beşinci hissin bile yok. Dört tane ile elli yorda mı idare ediyorsun? Yaz anam ya, neşemizi bulalım. He. Ha. Hay Allah, dur. Ee, yarın akşam olur mu? Randevu verip uzaktan seyrederiz... ...bakalım nasıl bir mal gelecek... ...ha ne diyor... Ee, ...anam çoluk çocuktur be... ...acab geldi... ...bu gece halledelim... ...emanetini istiklalde... ...garip büfeye bırakacağız... ...ben Svetlana diyeceksin... ...verecekler... ...ben bu kartı atıyorum ya... ...kız saçmalama... ...gidelim bir Svetlana diyelim alalım... ...macera işte ne güzel... Zerrin sanki fen bilgisi öğretmeniyiz de böyle hani sakin hayatımıza macera arıyoruz. Zaten başımız dramadan kurtulmuyor. Boş ver. <laughs> Kredi kartı borçlarım sıra dağlar gibi oldu Tülay'ım. Denize paralel uzanıyorlar. İmanet dediği paraysa fena mı olur? Kesik insan eli sen nasıl olur Zerrin? Beyindeki öteki elle çarpıştırırız. Bir elin nesi var iki elin sesi var. Kız saçmalama. Enayi'nin teki Rus mantar yapmış. Hanımından gizli para yediriyor, hediye yapıyor belli. Yetti bu sıraf kadınlarından vallahi. Gidelim alalım emaneti. Milli servet hep yurt dışına mı gitsin? <laughs> Zerrin tabir ettiğimiz memeli hayvan. Ne dalavereler peşindesiniz yine. <laughs> Niye kapalı Tülay'ın telefonu? <laughs> Yeni telefon aldıysa söyle o Einstein'a sim kartı takmadan çalışmaz. <laughs> Yanındaysa versene lan kızı. Ben de sana puh! Alo, aşkısı şu an önemli bir işimiz var, sonra konuşalım. Bağırma Selahattin, taciz oluyorum. Akşam lokale geldi, anlatacağım, hadi. Adamla sen konuş tamam mı anam? Kız bende Svatlana tipi mi var? Sende var sen konuşacaksın. De nasıl konuşacağım? Yani ne tür böyle nereli gibi falan konuşacağım? Dirisinin içinde en gibi konuş. Kaydır falan de olur mu? Kız işte Rus gibi yapacaksın. E, Bağını savatla Emanatı nereden falan öyle. Ya nasıl yapacağım ya? Ben bir tek... E, sen istiyorum dur diye böyle bayat Rusça espri yapıyorum o kadar. İyi. Ben burada bekliyorum hadi. Hı sen de geliyorsun anam. Öyle emanetin içinden kesik elmeli çıkarsa, yemin ettin ceza olarak tokalaşacaksın. İyi be! Merhaba, ben Sıvatlı Ne haber? Hiç. Duşmuş. Bu arkadaş Sıvatlı Türkçesi biraz zayıf. Bir emaneti olacaktı canım burada, bıraktılar mı? Ha evet, birisi o ismi bir zarf bıraktı ama... Sağ <laughs> Vallahi para galiba ha. Ya senet etmene çıkmasın. Borç ödemeyelim gülüm. Tilay bu paranın yarısıyla sana beyin alalım. Eksikleri tamamlarsın ha gülüm. Oha. Rusya'dan sevgilerle. Narkotik şu hiç bozmuyoruz hanımlar. Sakin sakin merkeze doğru birlikte yürüyoruz. Anlaşıldı mı? Ah zerrin. Ah kayturu kopak zerrin. <laughs> abim, güzel abim. Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Merkezde de söyledik. Kız, amirim anladı ki <laughs> Abi ben zaten yabancı bile değilim. Ben eski doğma büyüme İstanbul'luyum. Dört kuşak kaçırsız evliyiz. Bu Rus mu, Moldova mı, Ukrayna mı, Lütfen ya mı, nereliyse... ...bu kadınlar işbirliği yapan yerli şey de köfte gibi kızarsa biber gibi patlasın. Bizde böyle dalgalar yoktur. Ben akşamdan akşama sadece bir dümle rakı. İnanın ki. <laughs> Bacılar. Bakın, kadın yüklü miktarda uyuşturucu sokmuş ülkeye. Adamlar da demin malın parasını size verdi. Siz de bir güzel aldınız. Allah belamızı versin. Verdi vereceği kadar, onu diyorum. Kadının peşindeydik, eşkali yok. Beyoğlu'nda ulaştık sinyaline. Tam yakalayacaktık, hissetti herhalde, attı telefonu. Onu da biz aldık. Zer'in ilk boş vaktimde sana bir yapıştıracağım. Dümdüz yere uzanacağım. Ay. Pardon, dinlemedeyim amirim. Herifler kadını tanımıyor. Bir isim bir telefon biliyorlar. Kadın malı zaten aracıyla göndermiş. Ama demin adamlar karşıdaki dükkandan seni parayı alırken dikizlediler. Yani artık seni sivitlerle sanıyorlar. Ne yapacağız kız? Nüfusumu göstersem inanmazlar mı diyor? Bacım tüm IQ'nu topla bir dinle. Bizim için çalışacaksın. Ay yok amirim. Sizin iş sigortalı falan ama çok stresli gülüm. Benim kariyerim müzik sağ Ücretle anlaşırsanız neden olmasın Tülay'ım? Lojman var, şey var. Belki emniyet müdürü olursun. Askeri darbeleri kafadan yemiş bu gerizekalı. Adam sana iş mi teklif ediyor? zar altındayız. Aynen öyle. Rus rolü yapmazsa belli ki içeri atacaklar Moronovski. Bacım bak, bu telefonla mesajlaşıp adamlara randevu vereceksin. Buluşacaksın, Svetlana gibi pazarlığı yapıp... Uyuşturucu siparişi alacaksın. Neden? Biz de suçüstü yapacağız. Ben de Rusça yok ya amirim. Bir de ben hiç pazarlık yapamam. Hep kazıklanırım. Çapat Türkçe konuşur gibi idare edeceğim. Biz sana ne söyleyeceğini anlatacağız. Neyse ki tipin Rus'a benziyor. Ha, benim benzemiyor misal. Daha Orta Doğu güzeliyim. O bakımdan ben topukluyayım. Hiç bulaşmayayım. Çok memnun oldum amirim. Lokele de bekleriz. Otur yine. İkinizin de telefonları dinleniyor. Her adımı takip edeceğiz. Ananıza, babanıza, belalınıza tek kelime yok. Bak bilen herkes sakata gelir. Anladınız mı? Kimseyi tehlikeye atmak yok. Anlaşıldı mı? Da. Tülay, niye telefonlarımı açmıyorsun? Dün gece pavyona da gitmemişsin. <laughs> ya insan sevgilisine pavyona gitmemişsin diye kızar mı anam? <laughs> ne güzel namusunla oturun diye sevinir. <gülüyor> <gülüyor> Seni evden beklemesinler. Beklemesinler lan. Deli evi oldu ora zaten. Rus'u bizde, Goti'yi bizde. Sirk gibi ev. Rus demişken biz de tam çıkıyorduk Silahattin abi. Avyon ama. Yok bir işimiz var da. <laughs> ne işi lan bu yine? Bir operasyon. Estetik, estetik operasyon. Zerin dudağını yaptıracak da zamanla incelmiş dudağı. He, mesleki deformasyon. Hmm, bu saatte de estetik. Ha, anladım. E şimdiden hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullan, ağzında paralansın, şaplın şeker olacaksın demek. <laughs> <laughs> e, ben de eve gideyim madem. Geçmiş olsun. Sağ ol, sağ ol gülüm. Ben seni yarın arayacağım. Yarınlar bizim. Tülay, <laughs> hazır mısın? Nasıl hissediyorsun Rusçan falan? Kız, Türkçem bile gitti şu an. Korkma, arkamızda amirim var. Ben sana güveniyorum. Yardım bacım. En meşhur son sözler. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.